Doğru mu? Arkadaşlar merhaba. Masamızda bir canavar var. Bugünkü konuğumuz kimmiş? Ee, R T X üç bin seksen SUPRIM M S I modeli. Zamanın klavye kartlarından bir tanesi. Bu arada kanalımız ee, ne ismi neydi?
<laughs>
Kes kes.
Evet, kanalımızın ismini yeni koyduğumuz için unutmuş olabilirsin.
Teknokolog.
Ha, teknolojiyle
Teknokolog. Ya bu ha, psikolog teknoya çevrilmiş hali mi?
psikolog. Oradan aklına gelsin. Ha.
Peki. Tamam.
Ya bilim işte. Kolog nedir? Bilim.
Ya işte bu işte kolog biraz geniş bir kavram olduğu için
Psikoloji, psikoloji, psikobilim. <laughs>
bizimkisi zaten teknoloji, teknoloji alakasın. Biz teknoloji alakasını ilgilenelim.
Evet arkadaşlar, şaka bir yana.
Evet. Arkadaşlar kartımız bu. Ee, üç bin seksen SUPRIM. Bir kutu açılımı yapalım. Bakalım içinde neler var. Bizi neler bekliyor. Şöyle güzel bir kutu tasarımı var.
Hacı bu kutu açılışı olmadı ya.
Eski.
Şunu bir kapat, bir daha açalım ya.
Sen efekti ver ya.
Hayır, şimdi burada yanıtla reddet.
<laughs> Ya arkadaş iyi. Reddettik. Şimdi o kadar konuştuk boşa mı gitti lan?
Aç başta.
Arkadaşlar merhaba. Yeni bir incelemle beraberiz. Bugünkü konuğumuz M S I üç bin seksen SUPRIM X. Ee, zamanın klavye kartlarının bir tanesi, güzel bir karttı. Ee, bunu bir kutu açılımı yapalım, inceleyelim. Bakalım bizi neler bekliyor. Şöyle güzel bir kutu tasarımı var. Şöyle bir açalım. Olay harika ya.
Oba.
Oba.
Ya gardırop Fuat duman mı çıkarıyor, yoksa benim gözüm mü dumanlı görüyor?
Mallar hazır mı?
Evet ama şu an
Mallar hazır mı? <laughs>
kutuyu beğendim.
Kutu güzel. Kutu güzel. Tasarım da güzel olmuş. Şu şekilde açılıyor arkaya doğru. Bizi burada tabii yine okumadığımız, bakmadığımız, incelemediğimiz
Bu vesileyle bakmış oldum bak.
aynen aynen. Bu incelemeyle hızlı başlangıçlar, hızlı kurulum kılavuzları vesaire vesaire bizi karşılıyor. Yine tabii ilgilendiğimiz bir kısım değil. Şöyle bir, bu ne? Çizgi roman mı? <laughs> Ya arkadaş ya. Yani çizgi peki öyle olsun bakalım.
Bu arada bu kart yurt dışı sanırım.
Nasıl anladın? Faturası yok onda mı diyorsun? Evet. Amazon'dan gelmiş kartımız.
Hmm. O zaman hiç koymuyorum.
Şöyle kenara alalım. Evet. Çizgi romanımızı kenara bıraktık. M S I etiketleri var. Bu nedir? Ha, bak bu, bu iyi oldu. Bu nasıl kullanacağım bunu bilmiyorduk.
<laughs>
Bunu gösterdikleri iyi oldu.
Evet.
Ekran kartı tutacağı bu.
Bu nedir? Bize özel bir şey mi?
Yine boş beleş kağıtlar.
Yani ben bunun ne olduğunu anlamadım. Siz söyleyin bana ne olduğunu.
Reklam.
Gaming şey, M S I'nin e, şeyini mi söylüyor acaba burada?
M S I'nin ürün gamındaki bazı ürünleri gösteriyor.
Ha, aynen. Kendi ailesindeki ürünleri mi tanıtıyor? Aynen. Gaming, gaming ürünlerini gösteriyor. Peki tamam. Yine geçelim burada. Geçtik. Yine bir e, üyelik kartı gibi bir şey yapmışlar. Bir programa dahil olmamızı istiyor bizden. Geçtik bunda. Amazon'un kartı var. Evet. Biz malzeme gelelim. Biz malzeme gelelim. Oho. Bir bizi mousepad karşıladı.
Mousepad.
Ya artık eskisi gibi bu ekran kartlarında mousepad'ler olurdu.
Hmm.
Çeşitli aparatlar olurdu. Şimdi koymaz oldular. En azından bunu koymaları iyi olmuş. Bir mousepad güzel olmuş.
Hmm. Büyük de ya.
Kalınlık kalınlığı da iyi. Kaliteli bir şeye benziyor. Kumaş da güzel. Kartımız burada. Hemen şunun yan aparatı az önceki gösterdiğimiz neydi bu? Ekran kartı tutacağı bu. Şöyle bir. Yalnız bu tozlu ama bu kullanılmış bir ürün mü geldi bize?
Hacı sen bunu nereden aldın ya?
Kullanılmış ürün geldi bize. Bu kart benim kendi, kendi kullandığım kartım da.
Hmm.
Şöyle alalım. Kart büyük ve ağır olduğu için yerinden de zor çıkıyor.
Hadi acımayacaksın. Sok parmağını çek. Sok parmağını çek.
Parmak girse sokacağım da.
Acımayacaksın yetime.
Şimdi kartımız bu şekilde. Bizim e, standart bir ölçü birimimiz vardı. Şu şekilde miydi?
Evet, kol, kol birimi.
<laughs> Yani, yani arkadaşlar ayıp olmazsa kartımız bu şekilde. Şu kutuyu da bir kenara alalım. Bunun üzerine biraz duralım. Şurayı şöyle bir kapalım. Şu, ah. Şu şekilde. Şunun üzerine alalım. Şimdi kartımız e, üç slot, hatta üç buçuk slot yer kaplıyor. Devasa bir soğutucuya sahip. Yine üzerinde R G B'lerin yer aldığı, şu kısımda da R G B'lerin yer aldığı bir e, aydınlatması var. Kartın arkası şu şekilde. E, şunu nasıl test ediyorduk? Şu şekilde mi yapalım? Demirme.
<laughs>
İçi boş. <laughs> İçi boş.
Evet.
Giriş çıkış portları yine aynı standart. Ee, Nvidia kartlarda olduğu gibi çoğunda bu şekilde. Ee, bir tane H D M I, üç tane DisplayPort çıkışımız var. Ee, asıl bu kartı diğerlerinden farklı kılan şu, nerede bu? Güç besleme kısmı. üç tane sekiz pin e, beslemesi var bu kart. Bu kart güçlü bir kart olduğu için yani, e, ona göre bir güç kaynağı olması gerekiyor.
Şu şekilde soğutucu çekelim.
Evet.
Başka neler var?
Şimdi bunun dört bin seksen versiyonu da hemen hemen aynı bu kartla galiba.
Yani dört bin seksen boyutuna benziyor.
Çok çok benziyorlar.
Evet. Kalınlıklar falan benziyor. Ee, ben dört bin seksen bundan daha büyük olduğunu düşünmüştüm ama
Bir de bu kartlarda şöyle bir şey var. Sen tabii test etmişsindir de. Bu kartlar sıcak çalışıyor.
bakacağız. Bu kartın da testleri gelecek, videolar gelecek.
Yani ben, ben birçok internette inceledim.
Sıcak mı çalışıyor, soğuk mu çalışıyor? Onu göreceğiz.
Mesela T U F'la bunu karşılaştırıyorlar. Tamam, kart en çok kareye veren performansa sahip ama
Hı.
nedense G P U'ları biraz daha üç beş derece daha sıcak çalışıyor.
Şu şekilde, e, bununla ilgili, evet, bunu duymuştum ben. Evet.
Ya fanı kısık tutuyor bunlar.
Aynen, ben onu diyecektim.
Ondan oluyor.
E, M S I bunlara, e, BIOS update'i göndermiş. Fan profillerinin düşük olduğunu söylediler. E, BIOS update ile fan profilini değiştirin ya da siz kendiniz değiştirdiğiniz zaman kart daha serin hale geliyor. Evet, bu kart, e, zero R, e, ne, zero, zero R P M olduğu için, fanlara dönmediği için ve sıcak çalışıyor.
R P M.
E, yüzde altmış, hatta ben şöyle hatırlıyorum, e, altmış dereceye kadar falan fanlar devreye girmiyor.
Evet. Yani sessizlik odaklı yapmışlar.
Yani evet, evet. Biz bunun fanlarını otomatikten değil de yüzde otuz, yüzde kırk ayarına bırakırsak kart daha serin çalışan bir hale geliyor. Ya da M S I'nin gönderdiği BIOS update yaparsanız kart daha serin hale geliyor. Kartın, e, şu şekilde yüksekliği de bana şey geldi. Şu yandan bakıldığında. Yani normalde kartlar şu şekilde, şu boyutta olması gerekiyor.
Evet. Biraz yüksek.
Kartın büyüklüğü görüyorsun. Bu da tabii fanlara sirayet etmiş. Fanların büyük olması yapraklarının. Evet, bu kartı bir test edeceğiz. Bakacağız.
Daha sonra ne yapacağız?
Ee, evet, bununla ilgili, e, evet, bir yine buna bir bakım çalışması yapacağız bu kartla ilgili. Evet, bugünlük bu kadar. Bu kartla ilgili bayağı bir haşır neşir olacağız.